Selamlar dostum. Öncelikle söylemek istediğim birkaç şey var. Bu podcastler senin hayatına hiçbir şey katmayacak. Eğer o sikindirik vaktin çoksa bunları dinleyip vaktini biraz güzelleştirebilirsin. İkinci söyleyeceğim şey ise hiçbir sikindirik kişisel gelişim senin kendini tanımandan daha iyi bir yol sağlamaz sana. Ve emin ol, kendini tanımandan daha önemli değildir. Çünkü o sikindirik kişisel gelişim dedikleri şey birbirinden farklı insanların hayatta aldığı yollardır. Her insanın yolu farklıdır. Bazı noktalarda kesişebiliriz ama birbirimizden farklı yaşarız, birbirimizden farklı düşünürüz ve birbirimizden farklı hayatlara, hayatlarla dünyaya gelmişizdir. Yani bütün bunların aslında pek de bir önemi yok. Üçüncü söyleyeceğim şey ise ben sizin gelişiminiz için pek de bir şey yapamam. Ama karakterimi çok iyi tanıyan bir insanım. Ben tembel, pasif agresif ve çok üşengeç bir herifim. Yine de ne olursa olsun kendimi biraz da olsa seviyorum. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum ama seviyorum işte amına koyayım. Her neyse. İşte böyle vaktimi geçiriyorum amına koyayım. Sizinle burada ne konuşacağız? Aslında ne konuşacağımızın bir önemi yok. Veya nasıl konuşacağım. <clears throat> Bir şekilde hayatı yaşıyoruz değil mi? İşte bunu da bir şekilde buluruz amına koyayım. Yani o yüzden pek de takmayın. Hadi siktirin gidin artık.